Çocuklar, katılma tepkimeleri pi bağı üzerinden gerçekleşir. O nedenle pi bağı olmayanlar katılma tepkimesi vermezler. Bu önemli. Pi bağı üzerinden gerçekleştiği için pi bağı olmayanlar katılma tepkimesi vermezler. Kimlerin pi bağı yoktu şimdiye kadar işlediklerimizden? Kimler pi bağı içermiyordu?
Alkanlar.
Evet, alkanlar ya da sikloalkanlar. Bu ikisi pi bağı yok. Bunların pi bağı olmadığı için katılma tepkimesi ne yapmazlar? Vermezler. Peki, alkenlere bakalım. Alkenleri hatırlarsanız bir yerinde çift bağ olmak zorundaydı. Bu çift bağlardan bir tanesi de pi bağıydı. Alkenin pi bağı var. Pi bağı olduğu için de katılma tepkimesi ne yapar? Katılma tepkimesi verir. Ne üzerinden yürüteceğiz katılma tepkimelerini? Pi bağı üzerinden yürüteceğiz. Öncelikle bundan anlaşalım. Çünkü bir der ki X, Y, Z hidrokarbonlarından X katılma tepkimesi vermiyor. O zaman anlayacaksın ki X1 nedir? Alkandır ya da sikloalkandır diyeceksin. Ya da şunu çıkaracaksın. Yapısında pi bağı yoktur diyeceksin. Dolayısıyla alkenler katılma tepkimesi veriyor. Çünkü pi bağı içeriyorlar. Peki pi bağı içeriyor ama neler katabiliriz? Nasıl olacak? Çocuklar 1 mol pi bağına 1 mol pi bağına neler katabiliriz? Ona bakalım. 1 mol pi bağına 1 mol H2 katabiliriz, X2 katabiliriz, HX katabiliriz, bir de su katabiliriz. O zaman biz bu 4 katılmayı da öğreneceğiz. X2 ile gösterdiğim şey organik kimyada neydi çocuklar? X2 kimi anlatıyordu organik kimyada?
Halojenleri hocam.
Evet, halojenleri F2 olabilir, Cl2 olabilir, Br2 olabilir veya I2 olabilir. Demek ki halojen katabiliriz. HX dediği şey HCl asidi olabilir, HF asidi olabilir, HBr ya da HI asidi olabilir. O zaman 1 mol pi bağı içerenler 1 mol yapıda bunları kendisine katabilir. Peki niye 1 mol pi bağı yazıyorum? 1 mol alkende 1 mol pi bağı vardır. O yüzden pi bağı üzerinden yürüdüğü için de alkenler yapılarına bunları katabilir. İlk katılmayla başlıyorum. 1 mol alkene 1 mol H2 katacağım. Bakalım ne oluşacak? A diyorum. H2 katılması. Çocuklar tepkimede eğer katalizör ya da işte asidik ortam falan filan diyorsa onlar kimyasal tepkime okunun üzerinde yazar. Mesela H2 katılmasında platin ya da nikel katalizörlüğünde olur. O nedenle tepkime okunun üzerinde PT ya da Ni yazar. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Bu şu anlama geliyor. Bu katalizörler eşliğinde tepkime gerçekleşiyor. Yani bunun tepkime mekanizmasında rolü var ama kimyasal tepkimede biliyorsunuz katalizörler herhangi bir işleme maruz kalmıyor. Peki alkenin genel formülü CnH2n'di. 1 mol alkene 1 mol H2 katabiliyorum. Katılma demek ikisinin toplamından tek şey oluştur demek. O zaman karbonda bir değişiklik yok, aynen yazdım. H2n'de iki tane de hidrojen buradan geliyor. CnH2n artı 2 oluştu. O zaman alkenlere 1 mol H2 katarsak ne oluşuyor? Bu oluşan şeyin formülü nedir çocuklar?
Alkan.
Evet, alkenlere demek ki H2 katarsak alkanlar oluşur.
Alkan.
Peki alken nasıl bileşikti? Doymamıştı. O zaman doymamış bileşiği H2 ile ne yapabilirim? Doyurabilirim. Bu ise doymuş bir bileşik. Peki hemen çocuklar bir tane örnek verelim. Alkenlerin en basit üyesi olan C2, CH2, CH2'den C2H4'ü çalışalım. C2H4 adı etilen. Etilen pi bağı içerdiği için H2'yi katar. Katılması sonucunda da C2H6'yı oluşturur. Bunun adı eten ya da etilen. Oluşan bileşiğin adı ise etandır. Gördüğünüz gibi alkenden alkana geçiş yapmış olduk. Peki bunun mekanizması nasıl? Nasıl gerçekleşiyor? Bir de onu gösterelim. Çocuklar katılmalar pi bağı üzerinden yürür. O nedenle nasıl yapacağım? Şunu açık bir şekilde yazayım etileni. Etileni açık bir şekilde yazdım. Yapısına 1 mol H2 katabilir dedik. H2'yi de yazdım. Katılmaları yaparken verilen alkeni aynen yazıyorsunuz çocuklar. Verilen alkeni aynen yazdık. Sonra da diyoruz ki katılmalar dedik pi bağı üzerinden yürür. Pi bağı kırılacak. Pi bağını kırıyorum. Pi bağı sigmadan zayıf olduğu için tepkimelerde önce pi bağı kırılır. Peki buna hemen bu karbon atomları itiraz eder. Der ki bizim bir bağımız eksik kaldı. Eksik olan bağlarını açtım. Hidrojenler çocuklar yapıya H ve H olarak katılacaktır. Bir hidrojeni buraya, bir hidrojeni buraya verdim. Böylelikle CH3, CH3 yani C2H6 bileşiği oluştu. Nasıl yapıyorum? Alkeni aynen yazıyorum. Pi bağını siliyorum. Sildiğim karbon atomların bağlarını açıyorum. O bağlara sırasıyla hidrojenleri bağlıyorum. Ve böylelikle doymuş bir bileşik elde ediyorum. Anlaştık mı?
Peki bir de propene katalım H2'yi. Propeni hatırlarsanız 3 tane karbonu olan, bir yerde de çift bağ olan bir doymamış alkendi. Buna 1 mol H2 katılır çünkü yapısında bir tane pi bağı var. Ne yapacağım? Propeni aynen yazacağım. CH2 çift bağ, CH, CH3. Sonra dedim ki katılmalar pi bağı üzerinden yürür. Pi bağını sildim, kırdım. Pi bağını kırınca bu karbon atomları bana itiraz ettiler. Hemen bağlarını açtım. Hidrojenleri sırasıyla bir buraya bir buraya. Hidrojeni bağlı grup gibi yazmak çirkin oluyor. Bunu toparlayarak yazıyorum. CH3, CH2, CH3. Propenden ne oluşmuş oldu Enes? Bu adamın adı ne?
Propan.
Evet, propan bileşiği oluştu. Evet, hidrojen katılmasını herkes anladı mı? Herhalde anladınız.
Evet hocam.
Peki, hidrojen katılmasından sonra bir de şeyin katılmasını öğrenelim. İkincisi ise X2 katılmasıydı. B, X2 katılması, yani F2 olabilir, Cl2 olabilir, Br2 olabilir ya da I2 katılması. Yine alkenlere 1 mol X2 katılır. Katılması sonucunda bakalım ne oluşacak? CnH2n'di. Yapıya X2'yi kattığımızda tek şey oluştuğu için Cn, H2n, X2 dihalojenli alkan türevi bir bileşik oluşacak. Yapalım, yapınca daha iyi anlayacaksınız. Mesela gene propene katalım. CH2 çift bağ, CH, CH3 artı klor katalım örneğin. Yaparken ne yapıyorduk? Alkeni aynen yazıyorduk. Yazdıktan sonra diyorduk ki katılmalar pi bağı üzerinden yürür. Silgimizi elimize aldık. Pi bağını kırdık. Pi bağını kırdığımızda bu karbon atomları hemen itiraz etti. Bize dedi eksik bağ yaptıramazsın. Klorlar yapıya Cl ve Cl olarak katılacak. Birini buraya bağladım, birini buraya bağladım. Özge oluşan bileşiğin ismini okur musun? Ne oluştu?
Bilemedim hocam şu anda.
Niye bilemedin? Numara verdik zincire. Hadi.
Dışarıda kalan grupların numarasıyla ismini oku. Önce bağlı grupları.
Klor, dikloro.
Ama numaralarını söylemedi.
1, 2 dikloro.
Bir kloro. Toplam 3 karbonlu alkan. Çünkü hiç pi bağı yok artık.
Propan.
Evet, 1, 2 dikloro propan. Peki oluşan bileşikte hiç pi bağı olmadığı için doymuştur. Ama yapıya klorlar girdiği için artık bir hidrokarbon değildir. Dikkat ediyorsunuz. Bu bir hidrokarbon değildir ama doymuştur. Çünkü artık pi bağı yok. Katılmayı yaparken ne yaptık? Pi bağını sildik. Eksik olan karbonlara sırasıyla halojenleri, bu da simetrik katılma, klor ve klor olarak bağladık. Oluşan bileşiğimizin adını da yazdık. Çocuklar, X2 katılmasının bir püf noktası var. Onu da vereceğim. X2 katılmalarında size en çok brom katılmasını sorar. Neden? Çocuklar, bromu katarken bromlu su çözeltisi hazırlar. Bromlu su çözeltisi renklidir. Kırmızı, kahverengi renktedir. Peki yazdım alken artı Br2. Bunun sonucunda oluşan bileşikte bromlar yapıya katıldığı için CnH2nBr2 oluştuğu için bu çocuklar renkli, oluşan bileşik ise renksizdir. Neden? Artık brom yok ortada. Bromu tamamen tükettik. Bromlar kimyasal tepkimeye girdi. Bromlar artık özelliğini kaybetti. Bunu sana soruda şöyle verir. X bileşiği bromlu suyun rengini gideriyor. X bileşiği bromlu suyun rengini gideriyor. Ne demek istiyor? Gideriyor. Diyor ki yani X öyle bir bileşik ki bromu yapısına katıyor. Bromu yapısına katarsa ortada bromlu su kalmıyor. Bromlu su kalmadığı için de renk kayboluyor. X niye bromlu suyu yapısına katabilir? Çünkü X yapısında pi bağı içeriyor. Yani bromlu suyun rengini giderme pi bağının varlığını gösterir. Pi bağının varlığının kanıtıdır. Eğer yapınızdaki organik bileşik neyse artık o bir bromlu suyun rengini gideriyorsa o bileşik X bağı içerir. Yani alken olabilir, alkin olabilir ama asla bir alkan olamaz. Mesela der ki X hidrokarbonu bromlu suyun rengini gideremiyor. Ne anlayacaksın? X'in yapısında pi bağı yoktur anlayacaksın. Bunda anlaştık mı? X bromlu suyun rengini gideriyor demek yapısına bromları katıyor. Yani katılma tepkimesi veriyor anlamında. Kimler katılma tepkimesi verir? İçinde pi bağı olanlar katılma tepkimesi verir. Anlaştık mı?
Bunu anladınız mı? Bu çok önemli. Burada X2 katılmasında en çok böyle soruyla karşılaşabilirsiniz. Peki bir tane daha yapalım. Bakalım bu bromlu suyun rengini giderir mi gidermez mi? Önce alkenimizi aynen yazıyorduk. Alkenimizi aynen yazdıktan sonra diyorduk ki pi bağı var. Pi bağı olan katılma tepkimesi verir. Katılma tepkimeleri pi bağı üzerinden yürür. O nedenle pi bağını siliyorum. Pi bağını silince o karbon atomları kızıyor. Diyor ki bizim bir bağımız eksik oldu. Hemen bağlarını açıyorum. Buralara ne katacağım çocuklar? Buralara ne katılacak?
Brom.
Brom katılacak.
Brom.
Peki hangisini hangisine diye sormuyorum. Zaten ikisine de brom takacağım. O zaman oluşan bileşiğin ismi nedir Özdilek? Okur musun bileşiğin ismini? Bu bir bütenden bakalım ne oluşuyor? Söyleyin ismini.
1,2 dibromo bütan.
Evet. Aynen öyle. 1,2 dibromo bütan. Gördüğünüz gibi komşu karbonlara takılmış olan iki tane halojen var ve artık doymuş olan bir bileşik oluştu. Ancak bu bir hidrokarbon değil. Çünkü yapıda bir de bromlar var. O zaman demek ki bir büten de bromlu suyun rengini ne yapar? Giderir. Çünkü yapıya bromu ne yaptı? Katmayı başardı. O zaman iki katılmayı da öğrendik. H2 katılması ve brom X2 katılması bu şekilde oluşuyor. Peki üçüncüsünde ise çocuklar, üçüncü katılmamız ise HX, yani HCl olabilir, HBr olabilir. HX asidi katılması alkenlere HX katılması. Alkenler pi bağı içerdikleri için 1 mol alkende 1 mol pi bağı olduğu için yapıya 1 mol HX katabilirim. CN, H2N'de alken, onu HX'i kattığımda acaba nasıl bir şey oluşur? Katılma dediğine göre tek şey oluşacak. Karbonda bir değişiklik olmayacak. Hidrojende 2N'de, bir tane de burada var. 2N artı 1 oldu. Bir de X katılacak. Çocuklar bu kimin formülüydü? CnH2n artı 1. Kimin formülüydü acaba? Hatırlıyor musunuz? Ne köküydü bu?
Alkil.
Alkil kökü, yani R çizgiyle gösteriyorduk. O zaman çocuklar alkil köküne X bağlandığında alkil halojenür oluşuyordu hatırlarsanız.
Alkil halojenür bileşiği oluşur. Alkenlere HX katarsak alkil halojenür bileşiği oluşur. Bakalım nasıl olacak? İlkiyle başlayalım. Etileni tekrar yazıyorum. Etilene bakalım HX'i katalım. HX olarak da HCl versin. Katılmalarda ne yapıyorduk? Alkeni aynen yazıyorduk. Yazdım alkeni. Sonra da diyordum ki katılma pi bağı üzerinden yürür. Pi bağını kırıyorum. Pi bağını kırınca bu karbon atomları bana itiraz ediyorlar. Bizim bir bağımız eksik kaldı. HCl çocuklar H ve Cl olarak yapıya katılacak. H'ı hangisine bağlayayım, kloru hangisine bağlayayım diye sorsam siz dersiniz ki ikisi de eşit, özdeş. Hangisine istersen bağla. O nedenle H'ı buraya, kloru buraya bağladım. Sonra da dedim ki hidrojen burada çirkin duruyor. Onu düzenleyerek yazarsam CH3, CH2, Cl bileşiği oluştu. Acaba bu bileşiğin ismi nasıl okunuyordu? Enes, okuyabilir misin bu bileşiğin ismini?
Bir kloro
Peki bir kloro
etan.
etan. Peki ben sana sorayım, sen de cevap ver. Klorun başına bir getirmeme gerek var mı yok mu?
Yok hocam.
Yok, çünkü ikisi de uçta olduğuna göre hangisine takarsan tak mecburen bir numaraya gelecek. O zaman bunun adı kloroetandır. Peki bir de biz bunu alkil köküne halojenür gibi okuyalım. Ben bunu karalayayım. Bunu görmesen sen bu oluşan kökün adı nedir onu söyle. Toplayarak bir bak bakalım hangi alkildir bu?
Etil
Evet, o zaman bunun adına etil, bileşiği tamamla. Kimle tamamlayalım bileşiği? Etil.
klorür.
Evet, bileşik olarak yazarken etil klorür bileşiği. Yukarıdaki IUPAC adıydı, aşağıdaki ise yaygın adıydı. O zaman gördüğünüz gibi alkenlere 1 mol HX katılırsa alkil halojenür bileşiği oluşur. Kloroetan ya da etil klorür aynı bileşiktir ama isimlendirmeleri farklı. Peki bunu anladıysanız eğer bir de başka bir şeye katalım. Çünkü bir kural anlatacağım size burada. Katarken kimi nereye kattığımızı göstermek için. Bir de propene katalım. Propen nasıl yazılıyordu? 3 karbonlu, bir yerinde çift bağ vardı. Bunun adı propen. Propen de gene pi bağı içerdiği için yapıya HBr'yi katabilir. Yani HX katıyor. Peki katarken alken aynen yazıyordum. Alkeni aynen yazdım. Sonra diyordum ki katılmalar pi bağı üzerinden yürür. Pi bağının kırıyordum. Pi bağını kırınca karbon atomları bana itiraz ediyordu. Diyordu ki bizim bir bağımız eksik. Katılmada H ve Br olarak kattığımda şimdi size bir soru. Hangisini acaba Hangi karbon atomuna bağlayacağım? Böyle kafama göre bağlayabilir miyim? Az öncekini bağladım çünkü orada karbonlar aynıydı. Aynı eşit sayıda hidrojen içeriyordu. Ama burada olmaz. Burada kafama göre iş yapamam. Çocuklar H2'yi katarken hiç sorun yaşamadım. H ve H olarak kattım. Brom X2'yi katarken X ve X olarak kattım. Ama bu simetrik bir katılma değil. H ile Br aynı şey değil. Su da aynı şey değil. Suyu katarken de aynı sorunu yaşayacağım. Suyu katarken de gene H'ı kime bağlayayım, OH'ı kime bağlayayım diye soracağım. O zaman bunun gibi simetrik olmayan katılmalar Markovnikov kuralına uygun yapılır. Markovnikov kuralı. Markovnikov diyor ki alkenlere ya da işte pi bağı içerenlere bir şey katarken pi bağını kır. Kırdığın karbon atomlarına bak. Hidrojeni çok olan karbon atomuna H'ı bağla. Para parayı çeker çocuklar. H'ı çok olan gene H'ı alır. Hidrojeni az olan karbon atomuna ise diğer grubu. Burada diğer grup kim? X. X'i bağla. Şimdi kontrol ediyorum. Bir numaranın 2 hidrojeni var. 2 numaranın 1 hidrojeni var. O nedenle 1 numaraya hidrojeni, 2 numaraya bromu bağlıyorum. Bunu düzenleyerek yazarsam CH3, CHBr ve CH3. O zaman kurala bağlı olarak oluşturduğum bileşiğe ana ürün diyorum. Markovnikov kuralına uygun olarak yaptığım katılma sonucunda elde ettiğim ürün ana üründür. Peki bu ana ürünün bir isimlendirilmesini istiyorum. Özdilek bana yardımcı olur musun? Bunun isimlendirilmesi nasıl yapılır yavrum?
2 bromo propan.
Bravo. 2 bromo propan. Peki Özdilek bu IUPAC adı. Bir de diyorum ki yaygın adını yani alkil köküne göre yazalım. Bunu karalayayım. Bu arkadaş bir hangi alkildir acaba? 3 karbonlu alkilin adı propil ama ne propil bu? Uçtan mı çıkmış ortadan mı? Ona göre bir isim veriyorduk.
Ortadan çıkmış.
Yani ne propil bu?
İzo.
Bravo. İzopropil. Cümleni tamamla. İzopropil. Ne bağladık onun ucuna? Burada ne vardı? Onunla tamamla. İzopropil.
Bromo.
Bromo mu diyeceğim cümle tamamlarken yoksa?
Bromür.
Heh. Bağlı grupken bromo diye, cümle tamamlarken bromür diye. Tamam mı? Bağlı grupken bromo ama cümle tamamlıyorsan artık bir bileşik yapıyorsan tuzmuş gibi bromür diye okuyorsun. O zaman gördüğünüz gibi çocuklar asimetrik katılmalarda HX'te suda olduğu gibi Markovnikov kuralına uygun yaparız katılmaları. Markovnikov der ki Pi bağını kır. Kırdığın karbon atomlarına bak. O karbon atomlarından hidrojeni çok olana H'ı bağla, hidrojeni az olan karbona ise diğer grubu bağla. Kurala uygun olarak elde ettiğin ürüne ana ürün denir. Lütfen anlamadığınız yer varsa sorun. Ve son katılmamız alkenlere su katılmasını da anlatalım. CnH2n'dir alken, su ise H2O'dur. 1 mol alkene 1 mol su katılır çünkü yapısında 1 mol pi bağı var. Formülü topluyorum. Katılma olduğuna göre tek şey oluşacak. Karbonda bir değişiklik yok. H2N'de iki tane de hidrojen geldi buradan. Bir tane de oksijen geldi buradan. Oluşan bileşiğin adı alkoldür. Daha işlemedik, öğreneceğiz. Bu çok önemli. Alkene 1 mol su katılırsa alkol oluşur. Alkenlere 1 mol su katarsak alkol oluşur. Peki bir tane gene başlıyorum. En basit üyeleriyle başlayayım. CH2, CH2 yani C2H4. Kimdi bunun adı? Etilendi. Buna 1 mol su katıyoruz. Su katılmalarını nasıl yapıyoruz? H ve OH olarak katacağız grupları. Etileni aynen yazdım. Katılmalar pi bağı üzerinden yürür dedim. Pi bağını sildim. Pi bağını kırdım. Karbon atomları itiraz ettiler. Hemen bağlarını açtım. Hidrojeni çok olan falan yok burada. Eşit, o yüzden kafama göre hidrojeni buraya, OH'ı buraya bağladım. Bu yaptığımı beğenmedim. Hidrojeni toplayarak yazdım. CH3, CH2, OH. Oluşan bileşiğin ismini istiyorum şimdi. Evet, oluşan bileşiği Sude isimlendirir misin? OH bağlıyken hidroksi diyorduk.
Hidroksietan.
Bravo. Peki başına bir getirmeli miyim? Hidroksi.
Getirmemize gerek yok.
Bravo. Hidroksietan yerine Sude OH'ı görme. Hangi kök var burada?
Etil.
Peki etil. Sonra cümleni OH olduğunda alkol olarak tamamlıyorsun. Bunun adı etil alkol.
Alkol.
Bu yaygın adı. Çocuklar hep biz bunu şöyle öğrendik. C2H5OH. Gördüğünüz gibi bu da C2H5OH. Ya da daha sonradan öğreneceğiz. Üçüncü ismini de ben yazayım. Alkollerde öğreneceğiz. Bunun adına etanol de denir. Alkol olunca sonuna ol eki getirilir. Etanol bileşiğidir. Üç tane adı var ama üçü de aynı bileşik. İsimlendirmelerden bu IUPAC'a göre.
Bu alkol adına göre, bu ise yaygın adına göre 3 tane isimli de gene doğrudur. Alkenlere demek ki su katarsak alkol bileşiği oluşuyormuş. Peki bu kolaydı. Biraz zorlaştıralım, kuralımızı uygulayalım. Markovnikov kuralını bir uygulayalım. Nasıl yapacağız? Gene propenle çalışayım. Propen 3 karbonlu çift bağ içeren bir bileşik. Propen. Pi bağı içerdiği için yapısına 1 mol su katar. Katılma yaparken ne yapıyorum? Alkeni aynen yazıyorum. Sonra düşünüyorum, diyorum ki katılmalar pi bağı üzerinden yürür. Pi bağını çaktırmadan kırıyorum. Pi bağını kırdığım karbon atomları bana sinirleniyor. Diyorlar ki lütfen bağımızı hemen tamamla. Suyu katarken H ve OH olarak katacağım. Şimdi baktım acaba hangisine hidrojeni, hangisine OH'ı katacağım karar veremedim. Şimdi burada devreye kural giriyor. Hangi kural giriyor? Ne kuralıydı? Markovnikov kuralı. Markovnikov kuralı ne der? Hidrojeni çok olana. Kimin hidrojeni çok çocuklar? Hangisinin hidrojeni daha fazla?
CH2'nin.
1 numaralı karbon atomuna o zaman hidrojeni bağlıyorum. 2 numaralı karbon atomuna ise OH'ı bağlıyorum. Kurala uygun mu yaptım? Evet. O zaman bu oluşan ürünün adı ana üründür. Bu hidrojeni beğenmedim. Bağlı grup gibi yazılmaz hidrojenler. CH3, CH, CH3. Şurada da OH'ı bağlı. Şimdi bunun ismini istiyorum. Acaba bunun ismi nedir? Peki bunun ismini Enes bana yardımcı ol. Bunun ismi nedir acaba oğlum?
2 hidroksipropan.
2 hidroksi propan. Aferin. Peki şunu görme oğlum. Bunu görmediğinde kalan kökün adı nedir bu alkil kökü olarak?
İzopropil.
Bravo. İzopropili artık OH getirdiğinde oluşan bileşik alkol oluyor. Ona göre cümleni tamamla. İzopropil.
Alkol.
Bravo. Peki ya da ben bunun adını 2 propan ol olarak okudum. 3 karbonlu 2 numaraya OH bağlı olduğunda 3 tane adını da yazmış oldum. O zaman ne öğrendik? H2 katılmasında sorun yok. Pi bağını kır. Sırayla kırdığın karbonlara H'ı H'ı ekle. X2 katılmasında problem yok. Pi bağını sil, sildiğin karbonlara sırasıyla X'i X'i ekle. HX katılmasıyla su katılmasında problem var. Kime H'ı vereyim, kime diğer grubu vereyim? Kuralı işlet. Kural ne diyor? Markovnikov kuralı diyor ki hidrojeni çok olan karbona H'ı, hidrojeni az olan karbona diğer grubu ekle. Elde ettiğin ürüne de ana ürün de. Katılmaları anladık mı yavrum?
Anladık hocam.
Evet hocam.
Peki, hemen bir tane soruyla taçlandıralım. Çocuklar burada H artı var. H artı diyor ki asidik ortamda gerçekleşiyor. Tepkimeniz buralara takılmayın. Bu tepkimenin hangi ortamda gerçekleştiğini söyler. Bakıyorum bu bir alken. Alkeni HCl ve Markovnikov kuralına uygun yaptı. Bakın alkeni aynen yazıyorum. CH2, CH, CH2, CH3. Sonra dedim ki madem bu bir katılma, pi bağını siliyorum. Pi bağını sildiğim karbon atomlarına hemen itiraz ediyorlar. Bağlarını vereceğim. Eklediğim şey H ve Cl olacak. Kime H'ı, kime Cl'yi vereyim? Numara vereyim, siz daha rahat söyleyin. Evet. Talha geç geldim biliyorum ama kime hidrojeni, kime kloru verirsin?
CH2'ye hidrojeni vereceğiz hocam. Hidrojeni fazla olduğu için.
Hidrojeni var, bunun bir hidrojeni var. Hidrojeni çok olan para parayı çeker. Hidrojeni çok olan, hidrojeni az olan, neye bağlayacağım az olanı?
Buna diğerini kloru.
Kloru bağladım. O zaman oluşan bileşiği CH3, CHCl, CH2, CH3. Hadi bunun ismini de ben söyleyeyim. 2 kloro nedir? Bütan bileşiği oluşur. Bakalım ne diyor? Bir numaralı karbon atomuna hidrojen bağlanır, öyle yaptık. 2 numaralıya klor bağlanır, öyle yaptık. Oluşan ürün bir alken değildir ya da sikloalkan değildir. O nedenle cis-trans izomerliği göstermez. Oluşan ürünün adı, ana ürünü kurala uygun yaptık. 2 klorobütandır. Doğru. Yapıda A ile B'den tek şey, tek ürün oluştuğu için bu bir katılma tepkimesidir. Bu da gene doğru cevap C şıkkı. Evet, katılmalarla ilgili birkaç soru daha öbür derste çözeceğim. Kendinize iyi bakın, tekrar edin. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.